Babası da o samanlığın başındaki oturak yanında oturuyor. Şeyh Ahmet de bu yanda oturuyor. Ördeğin elinden bastonu aldı İlyas. Şeyh Ahmet'e kaldırdı vuracak. Lan hurda göreyim dedim. Aşağıdan öyle geleyim mi? Lan hurda göreyim dedim. Bunun adam ismi sahibi yok mu sana falan dedi. Yine ördeğin eline verdi. Dedim siktir oğlum bak buradan. Hadi evinize. Ahmet dedim sen de lan ekip bitiverdi. Dedi Ahmet. Yani ha bu laf açtığım aralık yok. Ekip bitiverdi. Ekip bitti aman ses etmesen beni de götürecekler şahitlik olsun. Hadi bakalım gel. Gel.
<laughs>
Uğraş.
Ya.
Sonradan ikisi de geldi yanıma dedi ki sağ ol Allah razı olsun bizi beladan kurtardın. Bu da öyle diyor, da öyle. Fındık kabuğunu doldurma ki.
Başka onu doldurma ya.
Allah. Yalnız başkası olsa tırnağını sürsün.
Ayıp ettin ya sen.
Ben dövüştüm kolay kolay.
Ana fesat araya mı? Televizyonda geçen söylüyor da köpek yüzünden kendilerini vurdular ya birbirlerine.
Birbirine vuruyor.
İki tane, iki tane ölü var ya.
Ne yaradı?
Ya daha bu geçen gün
Köpek ya köpek.
Köpek tarlalarına mı girmiş?
geçen gün anlatıyorlar Sedem'e daha burada birini vurmuşlar.
Ahırlarına mı girmiş?
Birini diyor ikisinde.
İkisinde
Yalnız bunlar hak etmiş.
Onlar hak etmiş baba. Onlar
Parasını almış adamın üstelik aldığı maaşın da yarısını istemiş yine.
bunlar hak etmiş.
Vermezsen karıyı da alacağım elinden demiş.
karnın yanında dövmüş adamı.
Dövmüş onu bir oda. Öyle mi öyle tamam.
Karnı yanından mı dövmüşler?
Ya.
Karnın yanında dövmüşler onu.
He.
Öyle dedi.
Hak etmişler abi onu.
Tamam diye. Gidiyor pompalıyor alıyor geliyor. Bacaklarından vuruyor. Öyle. Lan ben bununla ölmem diyor. Ölmezsem sana sorarım ölmem mi kafasına sıkıyor diyor yani.
Aman aman Allah hakkı.
Hadi ölmezsen kurtar kendini.
<laughs>
Bir de kafasına sıkıyor. Yalnız ta Ankara'ya kadar dilekçesi var. Savcılıklara bilmem.
Öldürenin yağı.
Dilekçe göndermiş.
Öldüren dilekçe vermiş, savcılığa vermiş. İki tane dilekçesi var.
Başında böyle hal var hayvan.
Savcılığa falan vermiş, bir de şey koruma istemiş. Demiş tehdit ediyorlar beni, koruma istemiş bir de.